Senden kalan hiçbir şey koruyamadım baba.
Altay. Bir daha sakın benim için kendini feda etme.
Ailemi koruyamadım. Bari senin.
Anneni gördüm. Çok da güzel bir anına denk geldim. Her şeyi hatırlıyordu.
Beni?
En çok seni hatırlıyordu. E tabii bence artık beni de unutmayacak.
Ne yaptın? Ne dedin?
Kimin olduğumu söyledim.
Sadece seninleyken nefes alıyorum ben Hilal.
İçerideki Rus ajanı emri aldığı kişiyi söyledi mi?
Hayır. Şu anda dışarıda kim olduğumu bilen bir saatli bomba var. Ve o bomba hem annemi hem de korumaya yemin ettiğim bu ülkeyi tehdit ediyor.
Rutkay'a şu an kimse ulaşamaz. Hem de bunu sen başardın. Her şey çok akıllıcaydı. Tebrik ederim Altay.
Artık bildiğim yanıldığıma yetmiyor Hilal. Hiçbir şey çözemiyorum.
Hayır çözüyorsun. Ne demek çözemiyorsun? Bunun da üstesinden geleceğiz. Bu belayı da başımızdan def edeceğiz.
Sorgu devam ediyor mu?
Evet.
Uzay, bu içerideki Rus ajanını kesinlikle konuşturmamız gerekiyor. Emri aldığı asıl kişiyi bulmamız lazım. Yoksa ben Rutkay'ı daha ne kadar karantinada tutabilirim bilmiyorum.
Belki bu bizi rahatlatmayacak biliyorum ama şu aşamada Altay'ı deşifre etmek onların da isteyeceği bir şey değil.
Sonuçta hedefleri Altay'ın annesine zarar vermek değil, Sancak Doğu projesine ulaşmak.
Yine de annemi o canavarların eline bırakamam. Hele ki bu haldeyken.